Gündüzlü bakım evindeyiz. Gelen yaşlılarımız yemeklerini yiyorlar. Gelemeyen evde yatalak yaşlılarımız, kimsesiz yaşlılarımıza da her gün buradan 97 yaşlıya 3 kap böyle sıcak yemek paketlenip evlerine kapı kapı dağıtılıyor. İaşe bedelleri Aydın Halkı'ndan karşılanmak kaydı şartıyla devlet tarafından da bir kısmı karşılanıyor. Bu şekilde yaşlılarımıza her gün yemeklerini yolluyoruz. Gönüllü olarak yapıyoruz bu işi. Burada çalışan bu kızlarımın hepsi gönüllü.
Yurdagül Hanım emekli öğretmen. O tam 13 yıldır kendini bu işe adadı.
Emekli olduktan sonra boş kalmak istemedim. Çünkü ben yatılı okudum. Yatılı okuduğum zaman devletimin, milletimin parasıyla okudum. Dedim ki bu kadar kapasitem evde böyle boş boşuna geçmesin, insanlara faydalı olayım adına bir dernek kurdum. Allah'a şükrediyorum. Kapımızı kapatmasın diyorum. Aydın'da 870 kişiyiz. Bizim şimdi her ilçede, her köyde, her mahallede birer tane temsilcimiz var. Bu temsilcilerimizin altında da 10 tane gönüllümüz çalışıyor. Temsilcilerimiz de gönüllü çalışıyor. Yola çıkıyoruz şimdi. Paketlediklerimizi tek tek kapı kapı dağıtacaklar. Hoş geldiniz.